Adalet Bakanı Bozdağ, devletimize güvenin, bütün ihtiyaçlarınız giderilecek. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Diyarbakır'da yurtlarda kalan depremzede vatandaşları ziyaretinde devletimize güvenin. Bütün ihtiyaçlarınız giderilecek. Bir yıl içinde evleriniz yapılacak, eşyalarınız da verilecek, dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Kahramanmaraş merkezli, asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerden etkilenen Diyarbakır'da yurtlarda kalan depremzede vatandaşları ziyaret etti. Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Selahaddin Eyyubi Yurdu ve Halid Velid Yurdu'nda misafir edilen depremzede vatandaşların ziyaret eden Bakan Bozdağ, devletimize güvenin. Bütün ihtiyaçlarınız giderilecek. Bir yıl içinde evleriniz yapılacak, eşyalarınız da verilecek, dedi. Ziyaret sırasında Bozdağ'ın yanına gelen bir depremzede kadın, Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Gece gündüz duamız sizinle. Allah'a emanet olun diye konuştu. Evinin ağır hasarlı olduğunu anlatan bir diğer depremzede kadının da derdini dinleyen Bakan Bozdağ, konteyner evlerden yararlanabileceklerini söyledi. Depremzede vatandaşların ihtiyaçlarını tek tek soran Bozdağ, ziyareti sırasında çocuk depremzedelerle de zaman geçirdi.